Allah'ın sözleri Şuara suresinden neleri öğrenebiliriz? Hazreti Musa, Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Lut, Hazreti Şuayb. Rasullerin toplumlarını uyarması ve duaları, imtihanlar, toplumların inanmaması, Allah tarafından doğa olaylarıyla ve mucizelerle helak olanlar, Allah'ın hiçbir toplumu uyarmadan helak etmediğini, Firavun'un ve bazı kişilerin mucizeler görse bile Allah'a inanmadığını, işitmez görmez putlara tapanların helakı, güzel ve bolluk içinde umursamaz şekilde yaşadığını sanıp uyarıldıktan sonra helak olanlar, cinsel yönden sapık olan toplumun uyarıldıktan sonra helak olması, yeryüzünde bozgunculuk yapan ve dürüst olmayan toplumun uyarıldıktan sonra helak olmaları, şeytanların asla Kuranı Kerim'i indirmediklerini ve bunlara gücünün olmamaları, daha önce de indirilen kitaplarda da Allah'ın sözlerinin olduğunu. Kuranı Kerim eğer Arapça bilmeyen birine bile inseydi yine de çoğu kişinin inanmayacağını, akrabaların Kuranı Kerim'le uyarılması, şeytanların günahkar ve iftiracı olanların üzerine inmesini bildirmektedir. Şuara suresini okuyalım ve dinleyelim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Mümin olmuyorlar diye neredeyse kendini kahredeceksin. Dilersek onların üzerlerine gökten bir mucize indiririz de boyunları ona eğilir kalır. Rahman'dan onlara ne zaman yeni bir uyarı gelse mutlaka ondan yüz çevirirler. Onlar yalanladılar, alaya aldıkları şeyin haberleri kendilerine gelecektir. Yeryüzüne bakmadılar mı ki, orada her güzel çiftten nice bitkiler bitirmişizdir. Şüphesiz bunda bir ayet vardır, ancak onların çoğu iman etmezler. Şüphesiz senin Rabbin güçlüdür, merhamet sahibidir. Hani Rabbin Musa'ya şöyle seslenmişti, zalimler topluluğuna git. Firavun'un kavmine, sakınmıyorlar mı? Dedi ki, Rabbim, doğrusu onların beni yalanlamalarından korkuyorum. Ayrıca göğsüm daralıyor ve dilim açılmıyor, bundan dolayı Harun'a gönder. Üstelik onların benim aleyhimde bir suç var, dolayısıyla beni öldürmelerinden korkuyorum. Allah dedi ki, hayır, ikiniz de ayetlerimizle gidin, şüphesiz biz sizinle beraber dinlemekteyiz.
Firavun'a gidin ve deyin ki, biz alemlerin Rabbinin elçisiyiz. İsrailoğullarını bizimle beraber göndermen için. Firavun dedi ki, biz seni daha küçük çocukken içimizde yetiştirmedik mi, ömrünün nice yıllarını bizim aramızda geçirmedin mi? Sonuçta o yaptığın işi de yaptın, sen nankörlerdensin. Dedi ki, onu daha bilgisizlerden olduğum zaman yaptım. Sizden korkunca da aranızdan kaçtım. Sonra Rabbim bana hikmet verdi ve beni peygamberlerden kıldı. Başıma kaktığın o nimet ise İsrailoğullarını kendine köle edinmenden dolayıdır. Firavun dedi ki, alemlerin Rabbi de nedir? Musa dedi ki, göklerin, yerin ve bu ikisinin arasındakilerin Rabbidir, eğer gerçeği kesin bir şekilde bilebilecek kimselerseniz. Firavun etrafındakilere, duymuyor musunuz, dedi. Musa, sizin de Rabbiniz, önceki atalarınızın da Rabbidir, dedi. Firavun, size gönderilmiş olan elçiniz mutlaka delidir, dedi. Musa, o doğunun, batının ve bu ikisi arasındakilerin Rabbidir, eğer akıl edebiliyorsanız, dedi. Firavun, andolsun eğer benden başka ilah edinirsen seni mutlaka zindana atılanlardan eyleyeceğim, dedi. Musa, sana apaçık bir şey getirirsem de mi, dedi. Firavun, eğer doğru söyleyenlerdensen getir onu, dedi. Bunun üzerine Musa asasını attı, bir anda apaçık bir yılan oluverdi. Ardından elini çıkardı, o da bakanlara bembeyaz görünüverdi. Firavun etrafındaki ileri gelenlere dedi ki, şüphesiz bu bilgin bir büyücüdür. Büyüsüyle sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor, buna göre ne buyurursunuz? Dediler ki, onu ve kardeşini şimdilik beklet, sonra şehirlere toplayıcılar gönder. Bütün bilgin büyücüleri sana getirsinler. Böylece büyücüler belli bir günün belirlenen bir vaktinde bir araya getirildiler. İnsanlara da, siz de toplanıyor musunuz, denildi. Umarız ki, üstün gelenler onlar olurlarsa büyücülere uyarız. Büyücüler geldiklerinde Firavun'a, eğer üstün çıkan biz olursak bize elbette bir mükafat olacak değil mi, dediler. O da, evet, hem o zaman siz benim yakınıma alınanlardan olacaksınız, dedi. Musa onlara, ne atacaksanız atın, dedi. Böylece iplerini ve bastonlarını attılar ve, Firavun'un büyüklüğü adına mutlaka biz üstün geleceğiz, dediler. Musa da asasını attı, birden onun, onların uyduruverdikleri şeyleri yuttuğunu gördüler. Bunun üzerine büyücüler secdeye kapandılar.
Dediler ki, alemlerin Rabbine iman ettik. Musa ve Harun'un Rabbine. Firavun dedi ki, ben size izin vermeden önce ona iman mı ettiniz? O size büyüyü öğreten büyüğünüzdür, yakında muhakkak bileceksiniz, sizin ellerinizi ve bacaklarınızı çaprazlama kesecek sonra hepinizi asacağım. Büyücüler dediler ki, hiç zararı yok, biz muhakkak Rabbimize döneceğiz. Müminlerin ilki olduğumuzdan dolayı Rabbimizin bizim hatalarımızı bağışlayacağını umuyoruz. Musa'ya, kullarımı geceleyin yürüt, şüphesiz siz takip edileceksiniz, diye vahyettik. Firavun da şehirlere toplayıcılar gönderdi. Bunlar azlık bir kitledir. Ve onlar bizi kızdırmaktadırlar. Biz ise şüphesiz ihtiyatlı bir topluluğuz, dedi. Böylece onları bahçelerden ve pınarlardan çıkardık. Hazinelerden ve üstün makamdan da. İşte böyle, bunlara İsrailoğullarını mirasçı kıldık. Firavun ve adamları güneş doğarken onların arkalarına düştüler. İki topluluk birbirini görünce Musa'nın adamları, işte yakalandık, dediler. Musa dedi ki, hayır, şüphesiz Rabbim benimle beraberdir, o bana yol gösterecektir. Bunun üzerine Musa'ya, asanla denize vur, diye vahyettik, vurunca deniz yarıldı ve her parçası kocaman bir dağ gibi oldu. Ötekileri buraya yaklaştırdık. Musa'yı beraberinde olanların tümünü kurtardık. Sonra ötekileri suda boğduk. Şüphesiz bunda bir ibret vardır, onların çoğu iman etmemişti. Şüphesiz senin Rabbin güçlü ve rahmet sahibi olandır. Onlara İbrahim'in haberini de oku. Hani o babasına ve kavmine, siz neye tapıyorsunuz, demişti. Putlara tapıyoruz, onlar için ibadet edip duruyoruz, dediler. Dedi ki, dua ettiğiniz zaman duyuyorlar mı? Yahut size fayda veya zarar veriyorlar mı? Hayır, ama atalarımızın böyle yaptıklarını gördük, dediler. Dedi ki, şimdi neye taptığınızı gördünüz mü? Siz ve geçmiş atalarınız. İşte onlar benim düşmanlarımdır, yalnız alemlerin Rabbi hariç. Beni yaratan ve doğru yola ileten O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Beni öldürecek, sonra diriltecek olan O'dur. Kendisinden din günü kusurlarımı bağışlayacağını umduğum da O'dur. Rabbim, bana hüküm bahşet ve beni salihlere kat. Sonra gelenler arasında benim için bir doğruluk dili ver. Nimetleri bol cennetin mirasçılarından eyle.
Babamı da bağışla, şüphesiz o sapkınlardandır. İnsanların yeniden diriltilecekleri gün beni utandırma. Malın ve oğulların bir yarar sağlamayacakları gün. Sadece küfür ve nifaktan korunmuş temiz bir kalple gelenin yarar göreceği gün. O gün cennet takva sahiplerine yaklaştırılır. Cehennem de azgınlara açılıp gösterilir. Onlara denir ki, tapmakta olduklarınız nerede? Allah'tan başka taptıklarınız, size yardım ediyorlar mı ya da kendilerine yardımları oluyor mu? Artık onlar da azgınlar da tepetaklak oraya atılırlar. İblisin bütün askerleri de orada çekişerek derler ki, Allah'a andolsun, biz apaçık bir sapkınlık içindeymişiz. Çünkü sizi alemlerin Rabbine eşit tutuyorduk. Bizi o suçlulardan başkası saptırmadı. Artık bizim şefaatçilerimiz yok. Candan bir dostumuz da yok. Keşke bizim için bir geri dönüş olsaydı da müminlerden olsaydık. Şüphesiz bunda bir ibret vardır. Onların çoğu iman etmemişti. Şüphesiz senin Rabbin güçlü ve rahmet sahibi olandır. Nuh'un kavmi de peygamberleri yalanladı. Hani kardeşleri Nuh onlara demişti ki, siz sakınmıyor musunuz? Doğrusu ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ecrim ancak alemlerin Rabbine aittir. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Dediler ki, sana aşağılık insanlar uymuşken biz sana iman eder miyiz? Dedi ki, onların yapmakta oldukları hakkında benim bilgim yoktur. Onların hesapları ancak Rabbimin üzerinedir, eğer anlıyorsanız. Ben müminleri kovacak değilim. Ben ancak apaçık bir uyarıcıyım. Dediler ki, ey Nuh, eğer son vermezsen taşlananlardan olacaksın. Nuh dedi ki, ey Rabbim, kavmim beni yalanladı. Artık benimle onların aralarında hüküm ver ve beni ve benimle beraber olan müminleri kurtar. Böylece onu ve beraberindekileri, yüklü geminin içinde kurtardık. Sonra bunun ardından geriye kalanları boğduk. Şüphesiz bunda bir ibret vardır. Onların çoğu iman etmemişti. Şüphesiz senin Rabbin güçlü ve rahmet sahibi olandır. Ad kavmi de peygamberleri yalanladı.
Hani kardeşleri Hud onlara demişti ki, siz sakınmıyor musunuz? Doğrusu ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden bir ücret istemiyorum, benim ecrim ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz her yüksekçe yere bir anıt dikip boş şeyle mi oyalanıyorsunuz? Sonsuza kadar yaşayacağınız umuduyla sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Yakaladığınız zaman zorbaca yakalıyorsunuz. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Size bildiğiniz üzere nimetleri ihsan edenden korkun. O size hayvanlar ve oğullar vererek ihsanda bulundu. Yine bahçeler ve pınarlar. Doğrusu ben sizin hakkınızda büyük bir günün azabından korkuyorum. Dediler ki, öğüt versen de öğüt verenlerden olmasan da bizim için birdir. Bu, öncekilerin geleneğinden başka bir şey değildir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Böylece onu yalanladılar, biz de onları helak ettik, şüphesiz bunda bir ibret vardır, onların çoğu iman etmemişti. Şüphesiz senin Rabbin güçlü ve rahmet sahibi olandır. Semud kavmi de peygamberleri yalanladı. Hani kardeşleri Salih onlara demişti ki, siz sakınmıyor musunuz? Doğrusu ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden bir ücret istemiyorum, benim ecrim ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz burada güven içinde mi bırakılacaksınız? Bahçelerin ve pınarların arasında. Ekinlerin ve yumuşak tomurcuklu, hoşhurma ağaçlarının arasında. Dağlardan ustalıkla evler yontuyorsunuz. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Ölçüsüzce davrananların emirlerine uymayın. Ki onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarmakta, düzen sağlamamaktadırlar. Dediler ki, sen ancak büyülenmişlerdensin. Sen bizim gibi bir beşerden başkası da değilsin. Eğer doğru sözlülerdensen haydi bir mucize getir. Dedi ki, işte şu bir dişi devedir, su içme hakkı onundur, belli bir günün su içme hakkı da sizindir. Ona bir kötülük dokundurmayın yoksa sizi büyük bir günün azabı yakalar. Sonuçta onu boğazladılar ama pişman oldular. Çünkü kendilerini azap yakaladı, şüphesiz bunda bir ibret vardır, onların çoğu iman etmemişti. Şüphesiz senin Rabbin güçlü ve rahmet sahibi olandır.
Lut kavmi de peygamberleri yalanladı. Hani kardeşleri Lut onlara demişti ki, siz sakınmıyor musunuz? Doğrusu ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ecrim ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz insanlardan erkeklere mi gidiyorsunuz? Ve Rabbinizin sizin için yarattığı eşlerinizi bırakıyorsunuz, doğrusu siz sınır aşan bir kavimsiniz. Dediler ki, ey Lut, eğer sen bu işe son vermezsen muhakkak ki buradan çıkarılanlardan olacaksın. Lut dedi ki, doğrusu ben sizin yaptığınıza çok kızanlardanım. Ey Rabbim, beni ve ailemi bunların yaptıklarından kurtar. Bunun üzerine biz onu ve bütün ailesini kurtardık. Geri kalanların içindeki bir yaşlı kadın hariç. Sonra diğerlerini yerle bir ettik. Üzerlerine de bir yağmur yağdırdık. Uyarılanların yağmuru ne kötüdür. Şüphesiz bunda bir ibret vardır. Onların çoğu iman etmemişti. Şüphesiz senin Rabbin güçlü ve rahmet sahibi olandır. Eyke ahalisi de peygamberleri yalanladı. Hani Şuayb onlara demişti ki, siz sakınmıyor musunuz? Doğrusu ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ecrim ancak alemlerin Rabbine aittir. Ölçüyü tam yapın ve eksiltenlerden olmayın. Dosdoğru terazi ile tartın. İnsanların haklarını kısmayın, yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Sizi ve önceki nesilleri yaratandan sakının. Dediler ki, sen ancak büyülenmişlerdensin. Sen bizim gibi bir beşerden başkası da değilsin, biz senin mutlaka yalancılardan sanıyoruz. Eğer doğru söyleyenlerdensen haydi gökten üzerimize parçalar düşür. Şuayb dedi ki, Rabbim sizin yaptıklarınızı daha iyi biliyor. Onu yalanladılar ve bunun üzerine kendilerini gölge gününün azabı yakaladı, gerçekten o büyük bir günün azabıydı. Şüphesiz bunda bir ibret vardır, onların çoğu iman etmemişti. Şüphesiz senin Rabbin güçlü ve rahmet sahibi olandır. Muhakkak ki bu Kur'an alemlerin Rabbinin indirmesidir. Onu güvenilir ruh indirdi. Uyaranlardan olman için senin kalbine indirdi. Apaçık Arapça bir dille. Şüphesiz o öncekilerin kitaplarında da vardır.
İsrailoğulları bilginlerinin onu bilmeleri onlar için bir delil değil midir? Eğer onu Arapça bilmeyenlerden birine indirseydik de, onu kendilerine okusaydı, ona iman edecek değillerdi. Biz onu suçluların kalplerine işte böyle soktuk. Acıklı azabı görünceye kadar ona iman etmezler. Azap onlara, kendileri farkında olmadan ansızın gelir. Bunun üzerine, bize süre tanınır mı, derler. Onlar yine de azabımızın çarçabuk gelmesini mi istiyorlar? Ne dersin, onları yıllarca yararlandırsak? Sonra kendilerine vaat edilen başlarına gelse, yararlandırıldıkları onlara ne sağlayabilir? Biz hiçbir kasabayı kendisi için uyarıcılar olmadan helak etmedik. Hatırlatma yapılmıştır, biz zalimler değiliz. Onu Kur'an'ı şeytanlar indirmedi. Bu onlara yaraşmaz ve güç de yetiremezler. Çünkü onlar vahyedileni duymaktan kesinlikle uzak tutulmuşlardır. Sakın Allah'la beraber başka bir ilah çağırma, yoksa azaba uğratılanlardan olursun. En yakın hısımlarını uyar. Müminlerden sana uyanlara kanatlarını ger. Eğer sana karşı gelirlerse, ben sizin yaptıklarınızdan uzağım, de. Güçlü ve rahmet sahibi olana güven. Ki o namaza kalktığında seni görmektedir. Secde edenler arasında dolaşmanı da. Şüphesiz duyan ve bilen O'dur. Şeytanların kime indiğini size haber vereyim mi? Onlar her yalancı günahkara inerler. Onlar kulak verirler, çoğu da yalancıdırlar. Şairlere ise azgınlar uyarlar. Onlar her vadide şaşkın şaşkın dolaşmakta olduklarını görmedin mi? Ve onlar yapmadıklarını söylemektedirler. Ancak iman edip salih ameller işleyen, Allah'ı çokça anan ve haksızlığa uğratıldıktan sonra öçlerini alanlar müstesna, zulmedenler hangi dönüş yerine döneceklerini yakında bilecekler.